Parvati tüm çabalarının karşılıksız kalmasından dolayı üzgündü. Sonunda güzellik tanrıçası Lakshmi'ye gitti ve ondan Shiva'yı meditasyondan uyandırmasını diledi. Lakshmi, Parvati'ye yardım etti ve oğlu aşk tanrısı Kamadeva'yı görevlendirdi. Kamadeva okunu Shiva'nın kalbine yöneltti, ok Shiva'ya isabet etti ve o meditasyondan uyandı. Kızgındı. İki kaşının ortasındaki üçüncü gözü açıldı ve Kamadeva'yı yaktı. Sonra tekrar gözlerini kapattı ve meditasyon haline geri döndü. Parvati'nin planı işe yaramamıştı. Kabullendi ve o da Shiva'nın yanında meditasyonuna başladı. O kadar uzun bir süre geçmişti ki Shiva Parvati'nin yükselen enerjisini hissetmeye başladı. Meditasyonunu bitirdi, onu uyandırdı ve evlendiler. Parvati'nin babası kızının mutluluğu için ona çok büyük bir tören hazırladı. Ülkenin içinden ve dışından zengin ve soylu insanlar o düğüne katılmıştı. Parvati muhteşem güzelliğiyle salona indiğinde herkes Shiva'nın ne kadar şanslı olduğunu konuşmaya başlamıştı bile. Shiva tüm bu düşüncelerin elbette farkındaydı. Bir anda ayağa kalktı ve Parvati'yi kendini birer canavar formuna soktu. Herkes korku ile onlara bakıyordu. Sarkmış derisi olan, kalın kocaman tırnaklı, tüm bedeni kana bulanmış iki yaratık kimsenin anlamadığı bir dille konuşup garip hareketler yapıyordu. Parvati'nin annesi hem korku hem büyük bir cesaretle Shiva'ya seslendi. Yalvarırım, buna son ver. Shiva annenin üzüntüsünü hissetti. Bu tiksinmekten veya utanmaktan öte saf sevgiyle yapılan bir istekti. Kendini ve Parvati'yi eski formuna döndürdü. Shiva ve Parvati'nin hikayesi elbette burada bitmiyor. Lakshmi, oğlunun ölümüne sebep olan Parvati'yi asla çocuk sahibi olmaması için lanetlemişti. Parvati ise Shiva'ya sevgisini ona bir bebek vererek taçlandırmak istiyordu. Rivayete göre Parvati, zerdeçal tozundan yaptığı bir bebeğe can vermesi için Brahma'ya yalvarmış ve bebek canlanmıştı. O Ganesha'dır. Shiva eve geldiğinde Parvati banyoda yıkanıyordur ve evin girişinde duran çocuk Shiva'nın içeri girmesini engeller. Shiva, Ganesha'nın kafasını keser. Brahma bu durumu düzeltmek için hemen Ganesha'ya bir filin kafasını takar ve yeniden canlandırır. Ganesha'nın yarı fil, yarı insan olmasının nedeni budur. Peki bu hikayeden ne sonuç çıkartabiliriz? Dünyanın en güzel kadını olsanız, çok büyük bir aşk ile dolu olsanız dahi karşı taraf sizin enerjinizle uyumlu olmadıkça o sizi görmez ve sevemez. Güzellik, zeka, para, itibar konu aşk olunca değerini yitirir. Ruh eşi yolculuğunda Parvati gibi ben güzelim, ben sevgi doluyum, beni nasıl sevmez dediğimiz ilişkiler deneyimleyeceğiz.
Belki Parvati gibi aşkımız için, sevdiğimiz kişinin bizi görmesi için dilekler dileyeceğiz. Bunların hepsi boşadır. Hatta bencilce yapıldığında hiç tahmin edemeyeceğimiz acı durumlarla yüzleşebiliriz. Parvati kendi ruh eşi yolculuğunun acılar ve zorluklar ile dolu olduğunu öğrendiği halde kabul etti. Bulunduğumuz zamanda bize bunu öngörecek yaşlı ve bilge kişi yoktur. Zorluk ve sabır ile başlayan ilişkinin mutlulukla nihayete erişeceğinin de bir garantisi yoktur. Bu yüzden kendi özel ruh eşi yolculuğunuzda Mahadeva'nın anlaşmasını uygulamanızı tavsiye ederim. Eğer bir ilişkide görülmediğinizi, onurlandırılmadığınızı, saygı görmediğinizi hissederseniz orayı terk edin. Teşekkürler.